Selamlar, yeni YouTube videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere lezzetli mi lezzetli bir pide tarifi vereceğim. Hamuru gerçekten çok güzel, kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Yiyenler tadına bayıldı. Şimdi tarifine geçelim isterseniz. Tüm malzeme listesini videonun açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Öncelikle mayamı, şekerimi ve kullandığım suyun 3'te 1'ini mayanın içine aldım. Yarım bardak suyu. Kalan suya tereyağını çıkartmayı unuttuğum için tereyağı oda sıcaklığına gelsin diye suyun içine attım. Mayam aktifleşince bu karışımı onun içine ekledim. Yoğurdunu, sırasıyla ununu. Unu ben azar azar ekliyorum. 2 bardak ekledim. Sonrasında tuzu üzerine ekledim. Mayamın aktifliğe gitmesin diye yavaşça karıştırmaya başladım. Yine bir bardak un ekledim. Unu kontrollü ekliyorum dediğim gibi hepsini birden eklemiyorum. Toplamda 4 bardak un yeterli geldi. Şimdi hamurumu mayalandırmaya bıraktım. Bu arada ben de içini yapmaya başlıyorum. Tencereme birkaç kaşık yağ aldım. Sonrasında 4 tane küçük soğan kullandım ben. Küçük soğanı aldım, kavurmaya başladım. Üzerine bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekledim. Tereyağıyla kavuruyorum. Çok lezzetli oluyor bu arada. Kesinlikle deneyin. Sonrasında kıymayı ilave ettim ve kıymayı ezerek kavurmaya devam ettim. İçine çok fazla baharat kullanmıyorum. Sadece tuz ve karabiber ekleyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi tane tane oldu. Topak kalmadı. Baharatlarını da ekledim ve içim de hazır. İçimi biraz soğumaya bırakacağım hamurum mayalanana kadar. Şimdi mayalanan hamurumu aldım. 12 eşit bezeye bölüyorum hamurumu. Bu tarifle tam 12 tane pide çıkacak. Şimdi bezelerimden bir tanesini aldım. Uzun ince olacak şekilde açıyorum. Unlu bir tezgahta açıyorum. Bizim burada şu an havalar çok sıcak, 40 derece kadar. Ne kadar unlasam da ara ara yapışma sorunu yaşadım ama Türkiye'de böyle bir sorun olmaz bu mevsimde. İçini ilave ediyorum. Ve sonrasında kenarlarından kapatmaya başlıyorum. Kenar kısımlarını kapatıyorum. Sonra diğer kenarı da onun üzerine kapatıyorum. Pidelerim hazır. Önceden ısıtılmış 250 derecede pişiriyorum. Fırına verdim ve 10 dakika içinde pidelerim pişti. Gördüğünüz gibi gerçekten efsane oldular. Üzerini de sıcakken tereyağıyla yağlıyorum. Bu aşama önemli. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Çıtır çıtırlar şu an. Kesinlikle bu hamur bir efsane. Bununla kaşarlı pideler de yapabilirsiniz. İçindeki yoğurt çok gevrek yapıyor hamuru. Gün ışığında da görmenizi istedim. Gerçekten inanılmaz lezzetli. Deneyin, memnun kalacaksınız. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.